Bir Kıraç Grup markası olarak iki bin iki yılında faaliyetlerine başlayan Kıraç Metal, kablo taşıma sistemleri ve alçak gerilim panoları üretiminde yurt içinde ve global pazarda kendisini kabul ettirmiş başarılı bir marka haline gelmiştir. Aylık bin ton olan üretim kapasitemizle Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'ndeki ana üretim merkezimizde toplam yirmi bin iki yüz elli metrekare açık, on iki bin yüz elli metrekarede kapalı alanda faaliyet göstermekteyiz. Ürün gamımız içerisinde metal kablo taşıma sistemleri, alçak gerilim panoları, indoor, outdoor fiber optik erişim panoları, I P altmış altı koruma sınıfında paslanmaz pano ve rack kabinetleri bulunmaktadır. Tüm ürünlerimizi çelik, paslanmaz çelik ve alüminyum malzemeden üretebilmemizin yanı sıra müşterilerimize çeşitli kaplama seçenekleri de sunmaktayız. Sahip olduğumuz bir uluslararası, dört adet de ulusal patentimiz ve TÜBİTAK desteği almış projelerimiz yenilikçi yaklaşımlarımızın kanıtı niteliğindedir. Sürdürülebilir gelişim ve hizmet, mükemmelliyetimiz şirketimizin temel gücünü oluşturmaktadır. Yüksek kaliteli ve müşteri odaklı ürünlerimiz, zamanında teslim prensibimizle Kıraç Metal ürünleri bugün A B D, Fransa, Katar, İngiltere ve Türkiye Cumhuriyetler gibi dünyanın birçok noktasına ihraç edilmektedir. Tecrübeli yöneticilerimizin ışığında bilgili, dinamik ekibimizle yükselişimize ara vermeden devam etmeyi hedefliyoruz. En yükseğe koyduğumuz çıtaya ulaşmak için tüm gücümüzle çalışıyoruz.